Bu dünyada yapmanız gereken çok fazla şey var. Denemeniz gereken çok fazla şey var. Diğer tüm ponilerde olan şeylerden biraz alın. Prenses pony işini bize bırakın. Hiçbir pony seni kardeşin kadar tanıyamaz. Hiçbir pony daha iyi dost olamaz. Hiçbir pony ondan daha güvenilir olamaz. Başka bir poniye gerek yok. Aylak aylak dolanamazsın ardında kale duvarlarının. Sahile bir taht atamazsın. Öyleyse kalkıp gideceğiz biz. Amaçsızca gezeceğiz. Ve bu listeyi tamamlayacağız biz. Hiçbir pony seni ablan kadar iyi tanıyamaz. Hiçbir pony daha iyi dost olamaz. Hiçbir pony ondan daha güvenilir olamaz. Başka bir poniye gerek yok. Bu dünyada yapmanız gereken birçok küçük şey var. Görmeniz gereken birçok küçük şey var. Ama sadece göl kenarında oturup toynaklarımızı dinlendiriyoruz. Benim için harika bir şey. Hiçbir pony seni kardeşin kadar tanıyamaz. Hiçbir pony daha iyi dost olamaz. Hiçbir pony ondan daha güvenilir olamaz. Başka bir poniye gerek yok. Uzanıp kalırsan hiçbir maceraya atılamazsın. Uyuyorsan listeni kontrol edemezsin. Hadi bir tepeyi daha aşalım. Bazen sıkıcı olabilirsin. Burası neden bu kadar keskin? Bu dünyada yapman gereken bir sürü küçük şey var. Görmen gereken bir sürü küçük şey var. Ve küçük listen biraz uzun bir liste olabilir. Yapması sıkıcı olabilir. Eminim sonrasında daha güzel olur. Karanlık geceden sonra güneş doğar. Şimdi ben de seçme sırası. Ani bir yolculuktan sonra bu macera aslında çok eğlenceli olmuyor.